Ne zamandır seni arıyorum.
Rüyamda sen vardın. Rüya o kadar hoşuma gidiyordu ki Mehek. Uyanmak istemedim.
Sabah sabah saçmalama. Neyse dinle. Herkes anneannenle tanışmak istiyor. Ninem sizi ve Karuna annemi eve davet etti.
Hayır Mehek. Bugüne plan yapmayalım. Anneannem daha dün geldi. Başka zaman tanışırlar. Tamam mı?
Tamam peki. Ben de nineme keyfinin olmadığını söylerim. Sonra ninemin keyfi kaçıp bana bir başkasını bulursa sen de...
Tamam. Kızmana gerek yok. Geliriz. Tamam mı?
Shaurya Khanna, aşk en büyük öfkeleri bile ortadan kaldırır. Ve ben Karuna anneme olan kızgınlığının uzun sürmesine izin vermem. Söz veriyorum.
Sanırım sen de duymuşsundur. Mehek'in evine gidiyoruz. Sen, ben, Vicky ve anneannem. Anneanneme ben söylerim.
Oğlum. Aman Tanrım. Neler oluyor böyle bu evde? Eğer Shaurya Mehek'in kim olduğunu bir öğrenirse her şey mahvolur. Bu Mehek'in annesi mi? Evet. Ve eğer Shaurya'nın anneannesi Mehek'in evine gidip herkesi tanırsa?
Aa, ne oldu?
Aman tanrım, şuna bak. Evde başka kimse yok muydu? Bütün işleri tek başına yapmanı kim söyledi?
Yenge, bütün hazırlıklar tamamlandı. Jalebi, bazlama, atıştırmalıklar hepsi tamam. Endişelenme lütfen.
Öyle demek.
Yenge, bu yaptığımız Şorya'yı öfkelendirmez, öyle değil mi? Ha?
İnsanın niyeti iyiyse her şey düzelir.
Bak oğlum, eşinin ailesini ilk defa göreceğim. Onlara tatlı götürelim. Sonra herkes anneannen de ne kadar cimriymiş der.
Anneanne, böyle söyleme lütfen. Hem gidelim, tatlı almamıza gerek yok. Hadi.
Tamam.
Merhaba efendim, nasılsınız? İyi misiniz? Ne güzel. Un var mı? Alabilir miyim?
Hey bayım.
Oğlum.
Biraz dikkatli olsanıza.
Herkes bizi bekliyordur. Bir an önce gidelim hadi.
Sen git, ben ödeyip geliyorum.
Hadi tamam. Bu adam...
Bir şeyler yesenize lütfen.
<laughs> Bu nedir kızım?
Şerbet teyzeciğim.
Ah, zerdeçallı süt yapsaydın keşke. Bunu içince benim biraz midem yanıyor. Evet.
Annem nerede?
Düğün işleri vardı. Onlarla uğraşıyor. Birazdan Vicky ile beraber gelir. Ayrıca annemle aramı düzeltmeye lütfen çalışma, tamam mı? Öfkem biraz yatışsın, her şey düzelir.
<laughs> Yemekler ne kadar da güzelmiş. Bizim evde yapılan yemekler o kadar yavan, o kadar tatsız tutsuz ki bazen düşünüyorum. Kendim mi yesem yoksa köpeğe mi yedirsem? <laughs>
Şükürler olsun. Her şey yolunda görünüyor. Ne yapıp edip Shaurya ile anneannesinin gerçeği öğrenmelerine engel olmalıyım.
Anne.
Tanrı'nın izniyle sen ve Shaurya hep böyle mutlu olun.
Aa, anneanne, sen annemin leziz barbunyasından yedin değil mi? Ne, doğru değil mi Shaurya? Bunu bir röportajda söylemiştin.
Ama o barbunya değildi, taze fasulyeydi.
Aa, hayır yenge, barbunyaydı. Hem o röportajda bir şey daha söylemişti. Dünyada en sevdiği insanın annesi olduğunu söylemişti.
Hayır, yanlış hatırlıyorsun. Ben en çok annemden güç alırım. Böyle söylemişti. Annem dünyanın en iyi taze fasulyesini yapar. Böyle dedi.
Bence şöyle yapalım. Aa, bu konuyu Shaurya'ya soralım. Ne dersin? Shaurya söylesene. Sen annenin yaptığı hangi yemeği çok seviyorsun?
Barbunya. Foodie Times dergisi geçtiğimiz Şubat sayısıydı. Hatırlıyorum. Ben o röportajda bana sorulan bir soruda şöyle demiştim. Yalanın bir türünden özellikle nefret ederim. Yakınların söylediği yalan.
Ayrıca hafızan da çok iyiymiş Mehek Şah.
Ben onu görür görmez söyledim. Oğlum güzel, zeki bir gelin bulmuş. Ne duruyorsun orada kızım? Gel yanıma otur hadi. Hey oğlum, sen de gel buraya otur. Bir an önce evimize gel. Eve de oğluma da ikisine de iyi bak. Böylesine saygın bir ailenin gelini olacaksın. Bu hediye sana layık olmayabilir. Ama bu Şorya'nın annesinden bir hatıra. Bunu çok iyi sakla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.